Evet. Olmadı. Olmadı. Ya Elif ya. Nereye gitti?
<laughs> Hadi hadi. Oo, patladı.
Patladı. Oo, hem de kocaman.
Anam.
Ama patladı.
Minicik.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ay.
Patladı Elif. Bu da patladı. Olmadı. Hadi bir tane patlamayan da.
Tamam.
Biraz önceki gibi.
Böyle yaptım.
Oo, aa, patladı.
Bu da yapacak.
Ya Elif patladı.
İki tane. Hayır.
Ama yerde patlatmayacaktın.